Merhaba. Bugün dört Ekim. Şark Ekspresi dersem size ne hatırlatır? Tabii ki Agatha Christie'nin ünlü romanını hatırlatır. Ama insanların doğuda da bir hayat olduğunu ve aslında batının doğuya yaklaşımını hatırlatır. Şark Ekspresi için trenlerin Madonna'sı diyorlar. Hadi gelin o yolculuğa beraber çıkalım.
dört Ekim bin sekiz yüz seksen üç Şark Ekspresi ilk yolculuğuna başladı. Wagonlit şirketine ait olan Şark Ekspresi, Orient Express orijinal ismiyle bin sekiz yüz seksen üç yılında Paris'ten ilk seferine başladı. Şark Ekspresi'nin bu ilk seferinde diplomatlar ve gazeteciler de yer alıyordu. Şark Ekspresi'nin seferlerinin başlamasından sonra İstanbul'a gelenler şehirdeki çeşitli otellerde kaldılar. bin sekiz yüz doksan beş yılından itibaren treni işleten Wagonlit şirketinin satın aldığı Pera Palas bu konukları ağırlamaya başladı. Birinci Dünya Savaşı'nın yaşandığı bin dokuz yüz on dört on sekiz yılları arasında tren seferleri gerçekleşmedi. Orient Express savaş süresince istasyonda kaldı. Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren mütareke, İtilaf Devletleri ile Almanya arasında Paris yakınlarındaki Şark Ekspresi'nin iki bin dört yüz on dokuz numaralı vagonunda imzalandı. Daha sonra bu vagon tarihi öneminden dolayı Fransızlar tarafından müzeye kondu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya Fransa'yı işgal edince Hitler, Almanların Birinci Dünya Savaşı'nda teslim anlaşmasını imzaladığı tarihi vagonda bu defa Fransızların teslim anlaşmasını imzalamasını istedi. Şark Ekspresi'nin iki bin dört yüz on dokuz numaralı vagonu müzeden çıkarıldı. Bu tarihi vagonda bu defa Fransa'nın teslim anlaşması imzalandı. Bu vagon daha sonra Almanya'ya götürüldü. bin dokuz yüz kırk beş yılında Almanya'nın teslim olmasından kısa bir süre önce bu vagon bir S S birliği tarafından imha edildi. Böylece Almanya ikinci defa bu tarihi vagonda anlaşma imzalama ihtimalinden kurtuldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra trenin güzergahı üzerindeki ülkelerin bir kısmında sosyalist rejimler kuruldu. Soğuk Savaş sebebiyle çeşitli kısıtlamalarla karşı karşıya kalan ve gittikçe önemini kaybeden Şark Ekspresi son seferini yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde gerçekleştirdi.
Memleket isterim ne başta dert ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Cahit Sıtkı Tarancı. Önemli bir şairimiz. Bugün onun doğum günü.
bin dokuz yüz on Cahit Sıtkı Tarancı doğdu. dört Ekim bin dokuz yüz onda Diyarbakır'da dünyaya geldi. İlk eğitimini Diyarbakır'da tamamladıktan sonra orta öğrenim için Kadıköy Fransız Saint Joseph Lisesi'ne gönderildi. Lise öğrenimi için bin dokuz yüz otuz bir yılında Galatasaray Lisesi'ne geçti. İlk şiirleri Galatasaray Lisesi'nin Akademi isimli dergisinde ve Servet-i Fünun dergisinde yayınlandı. bin dokuz yüz otuz birde girdiği Mülkiye Mektebi'nden ikinci senenin sonunda atılınca Yüksek Ticaret Okulu'na girdi ancak memuriyet sınavını kazanıp Sümerbank'ta çalışmaya başladıktan sonra bu okuldan da ayrıldı. Henüz Mülkiye Mektebi'ndeyken Ömrümde Sükût adlı ilk şiir kitabı yayınlandı. Sanat için sanat anlayışını benimseyen Tarancı, bin dokuz yüz kırk altıda Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlediği yarışmada otuz beş yaş şiirinin birincilik kazanması sonucu ününü pekiştirdi ve Cumhuriyet döneminin önemli şairleri arasına girdi. bin dokuz yüz elli üç yılında felç geçirerek yatağa bağlı ve yarı bilinçli durumda kalan şair, İstanbul ve Ankara'da çeşitli hastanelerde tedavi gördü. bin dokuz yüz elli altı yılında tedavi için devlet tarafından Avrupa'ya götürüldü. Zatülcenp hastalığına yakalanarak on iki Ekim bin dokuz yüz elli altıda Viyana'da vefat etti. Cenazesi Ankara'da Cebeci Asri Mezarlığı'na defnedildi.
Bugün Dünya Hayvanları Koruma Günü. Gandhi'nin bir sözü var. Bir milletin büyüklüğü hayvanlara olan davranışlarıyla ölçülür diyor. Gerçekten de bu çok önemli. Çünkü medeniyete bakıyorsunuz, o medeniyette bütün canlılara aynı hakları vermek gerekiyor. Yaşama hakkını vermek gerekiyor. Osmanlı Devleti de tarihte tam bugün bu konuda bir hamle yapmış.
bin dokuz yüz on iki Himaye-i Hayvanat Cemiyeti kuruldu. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde gelişen yeni şehircilik anlayışı, sokak hayvanlarına yönelik ilk itlaf politikasını da beraberinde getirmiş, İkinci Meşrutiyet'in ilanının ardından İstanbul sokaklarından toplatılan köpekler kayıklarla Hayırsızada olarak anılan Sivriada'ya gönderilerek ölüme terk edilmiştir. Sultan Abdülaziz döneminde yapılan sürgünden sonra İstanbul'un çeşitli yerlerinde yangınlar çıkmaya başlayınca bu olay halk arasında köpek tehcirinin laneti ve cezası olarak değerlendirilince adaya götürülen köpekler şehre geri getirildi. Bu olaylar üzerine Türkiye'de hayvanların korunmasına yönelik ilk dernek olan İstanbul Himaye-i Hayvanat Cemiyeti, son dönem Osmanlı tarihinin üst düzey askeri ve sivil bürokratları öncülüğünde bin dokuz yüz on iki yılında kuruldu. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi nedeniyle bin dokuz yüz on dört yılında derneğin faaliyetlerine zorunlu olarak son verilmiş, Cumhuriyet Hükümeti'nin gerçekleştirdiği yeni yapılanma çalışmaları içinde konunun tekrar ele alınmasıyla dernek altı Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde resmi olarak başladığı faaliyetlerini bugüne dek sürdürmüştür.
Madem bugün bir şairimizi andık, yaş otuz beş yolun yarısı eder demiş. Hadi gelin o şarkıyı dinleyerek bitirelim. Ama lütfen şuna inanmayın. Yaş otuz beş yolun yarısı etmez. Yaşanacak daha çok güzel günler var.
Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, gözünün yaşına bakmadan gider.